Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Evet. O zaman başlayalım. Mesela six, seven. Meme. Oyun bulacağım da. Heh. En son oynadığım oyunlar. Üf, bu çok kasıyor, bunu oynayamayabilirim. Bilmiyorum. <clears throat> Ama sizinle birlikte bunu oynayacağız. İnşallah güzel görüyorsunuzdur. Evet, şunu kapatıyoruz. Oyunu bilmeyenler varsa da bir şey diyemiyorum. Neyse. Ne oğlum? Eventler bir şeyler olmuş. En son parçalanmış. Aha. Brolino Brolila. Normalde ben daha iyilerine layığım ama merak ettiğim için koyuyorum. Aa, Gold Totter diye bir şey gelmiş. Yani Totter diye bir şey. Bunda ben varken böyle şeyler yoktu. Yeni gelmiş. O yüzden isteyen varsa oynayabilirsiniz tabii ki de. Güzel oyun. Neyse. Elmas çocuk. İyi, alalım. Böyle böyle. Bunu da parçalıyoruz. Farklı farklı şeyler var. Parçalama şekli aleti. Şuradan artık parçalayıcılar marketi. Ve mesela bana o zincir. Bir stok zincir.
Lan benim yerim neredeydi? Your base. Şimdi bunu X şunu bununla değiştiriyoruz. Yeah, artık daha iyi bir şey. Artık çarpı 3 daha fazla güç verecek. Çok yeni bir şey gelmemiş ama böyle telif hakkı sahuru diye değişik bir şey var. Tabii ki ben varken yoktu. Oynuyorken. Şimdi büyük şeyler avlayacağız. Bu ne oğlum? Mistik kutu. Rebirth Tata bu kılıçları aldım bu arada. Size Rebirth Tata bırak alıyorsunuz bunları. Cappuccino. Oo, Burbaloni. Güzel, severiz. Aha. Aa, asta sıcı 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 sıcı. Sıcı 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 sıcı. Hadi. Neyse. Aa. Lily Lulu. Anan. Aa. Va va. Va. Lily Lulu diye bir şey. Anan. Yeni gelmiş. Hayır, yeni gelmiş. Koydum. Hadi bakayım işine. Evet. Bu da ben varken yoktu. Lily Lulu diye bir brain rot. Parçalanıyor bunlar. Var mı şöyle gücümüzün yettiği bir şey? Tabii ki de Burbaloni. Yalnız böyle parçalanma süreleri var. Mesela bir saat olan şeyler var. Parçalanma süresi bir saatte biten şeyler var. Şimdi bunlar yazmıyor ama normalde yazıyordu. Ben yokken oyuna değişik güzel şeyler gelmiş. Onunu dur. İş iş sahur 200. Al. Al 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 anan avrat. Hadi kaç. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi. Çok efsanevi bir şey. Da böyle çalma gibi bir şey yok. Bu oyunda koyduğun an senindir. Güzel ne var diye bakıyorum da. Aha. Gökkuşağı burbaloni lolli. Gel lan buraya. Adamı atladım. Yedem. Epik.
Normal gökkuşağı iş iş sıfır. Mesela bu yanlış hatırlamıyorsam bayağı uzun sürüyordu. Aa. Oo, bu ne? Çocuk adam. Dur. Dur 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 dur. Çocuk adam. Anan. Çocuk adam. Çocuk adam. Anan ya. Hayır. Hayır aldı. Ay. Aa, çocuk adam. Hayır çocuk adam. Aldılar. O da yeni gelmiş bu arada. Ben de aslında yeni değilim. Eskiyim ama sizinle birlikte oynuyoruz. Da rebirth mi atsam? Ne diyorsunuz? Ama yok ya. Devam devam. Gökkuşağı lirillalla. Alalım bakalım. Tabii ki de bana bir etkisi olmayacak. Oğlum zaten işinize yaramayan bir brain rot var. Niye öyle şey yapıyorsunuz? Aha. Gökkuşağı bır bır patapim. Yarar mı? Yarar abi. Yalnız onun efsanevi yeniden canlandı. Bir şey söyleyecektim de. Efsanevi orada. Allah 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 Allah. Gorba. Yok. Ananı. Kaç güç bu? 1 milyon. He. Yetmedi. Gücümüz yetmedi. Benim o kadar gücüm yok. Alamıyoruz. Hayır gidiyor. Gitti, yapacak bir şey yok. Hiç kimse alamadı. Uy. Bu baloni parçalayıcılar mı yenilendi? Bu iyi bir haber. Bu iyi bir haber. Anam. Tamam Allah senin olsun. Robux mağazası Shredder. Tamam, güzel bir şey yok. Evet. Aha, hava karardı.
İnşallah güzel bir videodur arkadaşlar. Beğeni ve inşallah abone, çünkü 2 aboneliyim ve 7 video. Bununla birlikte 8 olacak. Ama bana yardım edin ya. Of, adam base'ine gel. Eğer atarsanız bir 10 abone daha sık yaparım belki. Oo! Lily Lulu onun. Hayır. Lily Lulu'yu kaçırdık. De dibime geldi de. Yanında birçok şey olduğu için ne aldığını bilemiyoruz. Hiç parçalayamadım çünkü ben yokken gelmiş bir event. Dolunay var. Dokunmayacağım sana. İşime yarayan bir şey değil. Abi, atacağız artık. Ne varsa atacağız. Aha! Efsanevi kutu. Hayır. <laughs> Abi ya. Üf, şimpanzini banani de. Oho. Hiçbir şey alamadım. Bok gibi. Özür dilerim küfür için. Adam aldı ya. Oğlum bunda elleşmeyin lan. Yani az kalsın el yap. O ana Glorbo. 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 Yeah. Hadi. Hadi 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 anan. Kendi base'imi uçurdu adam beni ya. İyi al senin olsun. Aa, Lili Lulu. Bunu bir kere parçalamak istiyorum. Çünkü yeni bir şey. O yüzden belki iyi veriyordur. Epik ama olsun, bir şey olmaz. Cappuccino. Evet, gidiyoruz. Burbaloni. Artık önüme ne güzel bir şey gelirse. Aha, iş iş sahur, iş iş sahur, iş iş sahur, iş iş sahur. Ananı.
Çok güzel. Yes, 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 yes. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Gayet güzel oynadık. Şunu da koyalım. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.